Geç bakalım, işte geldik evimize arkadaşlar, çok yorgunuz. Al balonun uçar havada, bak şimdi balonu uçacak mı uçmayacak mı? Bak dışarıdayız. Şimdi balonu uçacak. Evet arkadaşlar, mağazadan yeni aldık balonunu, eve getirmeden uçacak. Al bakalım eşyaları da babası, ellerimiz böyle dolu dolu geldik. Neler aldık neler adaya. Hadi bakalım eve gireceğiz. Sonra bunların hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Bir açılış videosu. Adaya bu sefer aldığı kıyafetleri de göstereceğim Ada. Göstereyim mi aldığın kıyafetleri de açalım mı?
Açalım.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Tut balonunu hadi. Tut tut tut. İpini tut, ipini bak. Kedili balon aldık arkadaşlar. Şimdi eve çıkacağız. Asansörümüzü bekliyoruz. Ondan sonra aldığımız eşyaları, kıyafetleri tek tek gösterelim. Adaya hep alışveriş yapıyoruz ama hiç kıyafetlerini aldıklarımızı göstermiyorduk. Aldıklarımızı da göstereceğim. Evet, bu, bu sefer alışverişe İpek'i de götürdük. İpek de bizde gezdi. İpek de bizde alışveriş yaptı.
İpeğe balon aldık, balon.
Evet, İpek'e balon aldık. Adaya almadık.
Ne?
Evet, dur bakalım. Dur bakalım, bindik asansöre.
Bunu almadınız mı?
İpek'e mi aldık? İpek'e mi aldık balonu sana mı? Ay, hemen ağlayacak, bakar mısın? Şaka şaka sana aldık. Senin balonun.
Al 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 al.
Al senin balonun, al.
Al al al.
Al, ağlama, asansördeyiz, ağlama sakın.
Bu kedi ne?
Kedi sen seçtin, kedili olsun dedim balonun. Arkadaşlar mağazada kedili balon seçti.
Ben de köpek sandım.
Bak şimdi köpek sanmıştım diyor. Ay İpek bile ağlamıyor. Bak bak Ada, İpek ellerini açmış. Versene birazcık oynasın. Heh, dur. Bak ellerini açmış yavrum benim, kıyamam. İpek sen bugün ne kadar akıllıydın kızım ya. Çok akıllı gezmedi mi bize mağazada? Ama az kalsın mağazada kaybediyorduk arkadaşlar İpek'i.
Kaybetmiştik sen.
Evet, kaybetmiştik hatta, unutmuşuz. Kaybetmemişiz arkadaşlar, unutmuşuz. Bir teyzemiz geldi getirdi. Öyle girmez. Sen şimdi ver İpek'i bana. İpek'in şey, arabasını, tekerleklerini yıkayacağız. Şöyle kaldıracağım yerden hemen. Heh, balon, balonumuz da arkadaşlar ilk defa bir balonu uçurmadan eve getirdik. Kaçırmadan, değil mi? Normalde hep alışveriş mağazasında unutuyorduk balonumuzu. Çıkar bakalım ayakkabılarını da. Önce nereye gidiyoruz? Nereye?
Alırsa
Ellerimizi yıkamaya. Ellerimizi yıkayalım. Babası getirsen de paketlerimizi şöyle. Arkadaşlar adaya neler aldık neler. İpek sana ne oluyor sen? Ay İpek paketi istiyor, bakar mısın? Kızım ellerini yıka dedim. Hayır açmıyorsun, sürpriz. Ellerini
ben
Ellerimizi yıkayalım hadi.
yıka.
İpek'i göstereceğim.
Hadi ellerimizi yıkamaya.
İpek birlikte seçtiniz zaten. Ellerini yıka. Sürpriz, arkadaşlarım bakacak şimdi. Kamber şunu da ipi, ipi arabasını da al.
Ben gördüm gördüm gördüm.
Arabasını da al. Ha, arka banyoya koy. İpeği getir ama. Tekerlekleri sadece koy. Evet, arabayı koy. Heh, İpek'i getir, kızımızı getir, ağlar İpek. Ay bak çorap. Kızım ortada çoraplarını çıkartıyorsun. Hadi ellerini yıka. Aferin İpek ya, nasıl kaldırdı attı. Yazık değil mi şu çocuğa? Bu çocuğun sesi çıkmıyor diye. Gel annem gel. Nasıl kaldırıp atıyorlar. Yazık, kıyamam. Bugün çok akıllı durdu.
Özür dileriz İpek'cim, seni de kaybetmişiz bugün, bırakmışız alışveriş yapacağız diye. Çok tatlı şirin bir teyze geldi, bizi buldu. Dedi siz Ada ve Talha OYUNDA kanalında mısınız? Evet dedik. İşte İpek'inizi getirdim, unutmuşsunuz dedi. Ay İpek'i kaybetseydik gerçekten çok üzülürdüm. Çok akıllı benim kızım. Hadi burada sen dinlen İpek'ciğim.
Anne!
Neredesin Ada, yıkadın mı ellerini?
Elimi yıkadım.
Hadi al paketleri bakalım açalım. Hala balonunla mı oynuyorsun? Ellerini yıkamışsın. Hadi bakalım getir paketleri. Öyle değil öyle değil, çantada getireceksin. Ben görünmesin dedikçe arkadaşlar dur şunu hemen ben götürüyorum şuraya. Adanın odası, Talha'nın odasının ışığı çok güzel. Hemen burada bir bakalım neler almışız. Kıyafetler var. Bak balonunu da unutmuyor. Hadi koş, önümde kaldın, koş bari. Haydi bakalım getirdik.
Senin için oyuncak aldım.
İpek senin için de oyuncak almış bak. Ay İpek'le de mi paylaşacaksın oyuncağını?
Evet.
Tut bakayım çantadan. Ne yapıyorsunuz Ada? Ada açılış yapmıyorum o zaman. Güzelce oturttur. Heh. Tut bakalım çantadan, şöyle çekelim bakalım bundan ne çıkıyor. Ben biliyorum ne çıkacağını ama işte sana dediğim su ısıtıcısı. Bunu aldığımızdan haberi bile yok. Sana bir kettle aldım. Bak gördün mü? Bak sesini. Arkadaşlar Adanın mutfağı için, mutfak videolarımız için kettle aldım. Mutfak dolabına gider koyarız Ada, ne dersin?
Olur.
Su kaynatırsın, çay yaparsın. Ah bak şu anda ışığın sinyal verdi. Ne sinyali verdi biliyor musun? Suyunuz ısındı, alabilirsiniz sinyali verdi. Gördün mü? Tamam. Hadi diğer pakete geçelim şimdi. Evet dediğim gibi açılış videoları sonra olacak. Sonra açacağız bunları. Getir bakalım.
İşte.
İşte İpek, bakar mısın? Göremiyorum ki Ada'dan. Ada benim önüme geçip duruyor. Ay kavga etmeyin kızlar. Gel bakalım İpek. Heh.
İpek aslında bunda bir tane kutu var.
Ay çok güzelmiş.
İpek aslında bunda bir tane bir sürpriz kutu var.
Ben de bunlarla oynayacağım. Yemek yiyeceğim. Ada beni de oynatır mısın?
İpek aslında bunda sürpriz kutu var.
Sürpriz kutusu var. Aa içinde sürpriz kutu var. Bu kutunun içerisinde ne var acaba? Ada meyve suyu gibi bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da yine bir tane fırınımız var. Burada tabak tabaklarımız var. Burada doğrama tahtası sepet gibi. İçi sepet, arkası doğrama tahtası. Burada büyük servis kaşıklarımız, bıçaklarımız var. Bak bu da doğrama tahtası.
Bu etimiz.
Etimiz mi? Bu etimiz, bu ketçabımız, bu meyve suyumuz. Bak şurada kapaklı tenceremiz, tavamız var. İki kişilik de pembe fincanımız var.
Hadi açalım.
Hayır şimdi açmayacağız. Açılış videosunu bunu sonra çekeceğim. Sepettekileri, çantadakileri çıkar bakalım başka neler almışız. Arkadaşlar o kadar çok ben de yoğun alışveriş yaptım ki ne aldığımı hatırlamıyorum. Aa, Ada şimdi niye küstün yine?
Adacığım açılış videosu çekeceğiz. Sonra biraz dinlenelim. Çekeceğiz. Arkadaşlarım da kanala abone olup bu videoyu beğenecekler. Bu videoyu beğenirseniz açılış videosunu çekerim çocuklar.
İşte.
Ve işte bu da nedir? Ne setiydi bu ya? Unuttum. Heh, waffle seti arkadaşlar. Şöyle güzel yırtma.
Bu, burada da eşyamız var.
Hayır açmıyoruz. Waffle seti aldık. Burada da böyle yine bir eşyamız var. İşte burada waffle neyi var? Neydi bu ya?
Waffle pişirici.
Evet, pişiricisi arkadaşlar. Hamur pişiricisi, aynen öyle. Waffle makinesi. Burada waffle'larımız var. Tabakları, çatalları var. Bak burada yumurtalarımız var Ada. Yumurtaları kırıp hamur çırpacağız seninle ve bu makinenin içerisinde waffle yapacağız.
Evet, bu ne için?
Evet ama biz ne almayı unuttuk biliyor musun?
Ne?
Oyun hamuru almayı unuttuk.
Evet.
O kadar mağazada dedim sana oyun hamuru alalım. Neyse babana sipariş veririz. Akşam marketten gelirken alsın. Bunu oyun hamuruyla da oynanılır. Şurada meyve suyu var, kepçesi var. Bak hamur çırpıcısı var, gördün mü?
Gördüm.
Burada da hamur karıştırma kabı var bence Ada. Evet bakalım başka ne var çantamızda? Getir bakalım. Son olarak da ne almışız? Aa, çok güzel bir pasta seti almışız. Burada rengarenk dondurmalar var.
Evet.
Bunu hatırladım. Bunu niye aldık Ada biliyor musun?
Niye?
Bunu market videomuz için aldık.
Aa bak bir de dondurması var.
Markette alışveriş yapmak için ve içerisinde minik dondurması var arkadaşlar. Şurada kekleri var. Burada çilekli, turkuaz, limonlu, yine morlu, pembeli kekleri var. Burada da yaş pastası var. Şöyle bir pastaya ihtiyacımız vardı. Bıçakla dilimler keseriz dedik. Yine burada kaşıkları var. Ada dondurma kaşıkları var. Şuradaki neydi? Şu bisküvinin adı neydi ya? Unuttum ben onu. Neydi adı onun adı ya?
Hmm, Tweety.
Tweetili mi? Ay bu bir şeydi ama bunun adını unuttum arkadaşlar. Benim çok böyle işim yok. O tür şeyler yemiyorum, içmiyorum. Çok da işim yok. İşte böyle çocuk bak almış arkasını. Almış kutunun arkasında. Burada evet resmini göstereyim size. Çok güzel kekler var.
Ama ben çocuğun birisini sevmiyorum.
Bunlardan ikram edersin. Ada ben market alışverişine geldiğimde sen bana bunlardan ikram et, tamam mı? Ya da piknik oyunu oynadığımızda sen bana bunlardan ikram edersin, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar. İşte bugünkü alışverişimiz toplam bu kadardı. Bir daha bassana şunun düğmesini. Bas bir daha. Düğmesine bas bir daha. Aa. Bak şimdi bak kaynatmaya başladı şu anda. Suyu kaynatıyor arkadaşlar ısıtıcımız. Evet kettle suyu kaynatıyor. Bak bitince sinyal verecek Ada. Gördün mü?
Gördüm.
Bitti, alabilirsiniz diyor. Hadi bakalım.
Şimdi alalım.
Hayır hayır şimdi çıkartmıyoruz. Bunların hepsinin açılışını tek bir videoda çekeceğim.
Çıkartmayacağım.
Evet bu şöyle bir takım aldım. Evet İpek de bakmak istiyor. Bak açtı yine ellerini.
Tweety.
Bu da böyle bir takım. Ay Ada göster, çok güzel bak. Bir kolu turuncu.
Bir kolu da pembe şöyle oluşuyor.
Ve altı da.
İşte bu da altı pantolonu, yine bu kısmı pembe, bu kısmı turuncu çizgili ve ve kanalımızın olmazsa olmaz nesi?
B. Barbie'si.
Barbie'si, Barbie tişörtü. Elsiva'da gördüm arkadaşlar, bu mağazada asılıydı. Hemen dedim ki şundan bir tane almalıyım adaya. Bir de böyle baharlık, mevsimlik ince evin içerisinde giymesi için alt üst takım aldım.
Bu.
Nasıl Ada? Ben bunları alırken Ada görmedi arkadaşlar. Mişa gel. Gel, özledin mi bizi? Gel, alışveriş yaptık. Gel bak. Evet, şöyle bir takım aldım arkadaşlar. Böyle yanlarından fırfırlı. Küçük küçük de Ada bak, mor mor küçük küçük kalpleri var, biliyor musun?
Evet, bunları da açalım.
Onları da açalım ama dur, orada babanın kıyafetleri var sadece galiba. Fazla bir şey almadım anneciğim sana. Dur, bunlar babanın kıyafetleri. Ya bir tane de şey almıştım, dur Ada. Barbie'li çorap almıştım sana. İşte bu da Barbie'li çorabı Ada'nın. Ay bunu da gördüm, hemen aldım. Kasanın oradaydı Ada bu. Çok beğendim. Ama şimdi bir dakika bir dakika dur. Arkadaşlar şimdi aldığımız oyuncakları da göstereceğiz ama bu oyuncakların esas açılış videosu yarına çekilip atılacak, tamam mı?
Ne?
Sadece ne aldığımızı göstereceğiz. Paketin içinden... Hayır üzülme üzülme. Ay üzüldü Ada. Arkadaşlar Ada üzüldü, küstü. Hayır Ada bak, konuyu anlamadım. Paketlerden çıkartıp oyuncakları göstereceğiz. Ama esas açılışları yarınki videoya atacağım. O yüzden arkadaşların ne yapması lazım? Kanalımıza abone olup...
Videomuzu beğenmeniz lazım.
Ya bak gitti yine balona. Gel. Balona gitti arkadaşlar. Balonu almaya çalışıyor. Bak gel, tamam gel. Hadi oyuncakları açalım o zaman. Kıyafetleri de sonra üstünde görür arkadaşların zaten.
İlk önce, üzgünüm. İlk önce bunları.
Gel. Şöyle çekeyim. Kızım İpek düştü. İpek düştü Ada.
Anne İpek konuşsana.
İpek'i de koy, oturttur. Oturttur ama İpek de bakacak. Aa, seninle birlikte alışveriş yaptı da yazık değil mi? Alınanlara baksın.
Gerçekten.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, hoşça kalın.
Unutmayın. Bye bye.
Biz yemeğe gidiyoruz.
YouTube kanalına abone olun.